Cihan. Cihan baksana bir dakika. Hayırdır? Cihan biraz borcum birikti de artık kapatsak diyorum. İyi ama benim sana ne borcum var ki? Bir yanlışlık olmasın. Senin değil tabii babanın. Babamın mı? çöl gibi be. Bir damla bir şey olmaz mı lan bu evde? Saklıyor benden Ferit. it! Benden saklıyor. Koklatmıyor lan. Öz babası burada heder olmuş. Umrunda mı sıfır? Ah, ah ulan ah. Neredesin lan sen? Geldim işte baba. İşten hep bu saatte çıkmıyor muyum ben? Maval okuma lan bana. Ne oldu baba? Neye bozuldun? Neye mi bozuldum? Neye Ne bu be? Baban köpek kapatır gibi kapatıp gidiyorsun. Hiçbir alt yok lan bu evde. E çık sen de baba. Hava al, dolaş. Kesme. Ne dolaşacakmışım? İçecek mi bulamadın? Evet lan ne var bunda? Bana bak bu mevzu açıldığında her zaman böyle yapıyorsun uyuz oluyorum bak. Ne yapıyorum ki baba? Bana cigaraya yeni başlamış talebe muamelesi çekme. Anladın mı? Başıma kalk her defasında. Verdiğin üç kuruş şarap parası be. Ben ne kazanıyorum ki baba? Evi zor döndürüyoruz zaten. Kes lan! O senin salaklığından ileri geliyor. Raconu bilmiyorsun, raconu! Baba. Ha? Büfeci Nevzat çağırdı gelirken. Ee? Çok borç yapmışsın baba. Bu ay kirayı veremeyebiliriz. Fazladan yazmıştır o herif. Hayır baba. Bu kaçıncı? Hep aynı şey yapıyorsun. lan! Gittikçe batıyoruz baba. Gittikçe. Sana sus dedim. Nevrim döndü zaten. Ben nasıl? Sana sus dedim. Git bana içecek bir şeyler al. Git bana şarap al. Şarap! Şarap! Alo. Kızma lan bana. Babanın vurduğu yerde gül biter. Gül. Bizim peder nasıl döverdi? Nasıl? Ey babam ey. Ula kaçacak deli karardık be. Bir keresinde. <laughs> Kim acaba? Baban nerede aslanım? Evde ama İyi ya ifadesini bir alalım şu Ispirtocunun. Otur lan. Babam yaşında adamsın. Şu düştüğü komediye bak be. Hoş geldiniz Mesut Bey. Hoş gelmedik pek. Ee, odana git. A ama odana git dedim. Gitmem, hayır. durmuş. Çocuk senden delikanlı be. En azından seninki paçavra da olsa babasının arkasında duruyor. Siz neden... Sus aslanım. Sus da bu tulahtı uzatmadan işimize bakalım. Şimdi durmuş efendi. Bana tas tamam 750 milyonu ana para. 150'si de gecikme zammı. 900 gayme borcum var. Vallahi ödeyeceğim Mestan Bey. Biraz... Kes lan. Oğlun getirmese 3 milyonluk şarabı bile bulamayacaksın. Bir de öderim diyorsun. Ne borcu bu baba? Boş ver aslanım. Kumara nasıl ziflendiyse öylece ödesin. Sen yorma kafanı. Kumar mı? Cihan suç dedim. Tamam ulan. Biz gidince tartışırsınız. Şimdi durmuş efendi. Bu para benim elimin kiri. Ben bunu bahşiş diye masaya atarım. Ama benim namım bahis mevzu olunca adamın ciğerini sökerim. O yüzden ödeyeceksin. Anladın mı? Ödeyeceksin. Tamam tamam. Sana üç gün. Yoksa dördüncü günün gecesi bir yanında münker bir yanında nekir. Allah yardımcın olsun. <laughs> Hadi gidelim. Eyvallah aslanım. Ocağına düştün muhtar. Üç gün sonra ameliyata girecek çocuk. İyi de Zarife teyze. Bunun tapusu var noteri var. Nasıl yetiştiririm ben? Vekaletin var sende Ahmet oğlum. Gözünü seveyim. Üçe beşe bakma sat. Şu parayı yolla. Elimden geleni yaparım Zarife teyze. O çocuğa ben de üzülüyorum vallahi. Eğer elde avuçta olsa sana tarlamı sattırırdık. Aman ne ilersin işte. Sağ ol oğlum. Sen hayırlısıyla satıver baba toprağını. Şu yavruyu kurtaralım. Ne olur? Tamam teyze. Elimden geleni yapacağım. Sağ ol oğlum. Hadi tuttuğun altın olsun inşallah. Aman nazarlar değmesin kızıma. Bitti mi dersin? Kiminle konuşuyordun babaanne? Köyden biriyle konuşuyordum. Artık tamam kızım. Parayı buluyoruz. Muhtar yarın öbür gün gönderir parayı. Topraklarını mı satıyorsun babaanne? Aman kızım. Toprak dediğinde toprak olsa. Üç beş dönüm kıraç dağ başı. Ama babaanne sen hep özlemle anlatırsın onları. Baba toprağa dersin. Senden kıymetli mi ha kızım? tek sen iyileş. Sen kurtul şu illetten. Bugün hiç bayılmadım babaanne, hiç. Canım benim, yavrum. Kurtulacaksın Merve, kurtulacaksın yavrum. bulur bu para? Nereden bulur? Tüh ben seni. <laughs> Tabii ya. Bulsun velet. Şşşt. Şş. Can. Baba. Heh. Baba ne işin var burada? Bırak lan peşrevi. Bak ne diyeceğim. Şu parayı patronundan alsana sen. Hangi parayı? Delirtme lan adamı. Benim borcum var yani ya mestan ergelesine. He. Ama baba çok para o. Biliyoruz. Benim aylığımın üç katı baba. Patron dünyada vermez. Lan ne gevşek be. İstesen hele. Vermez baba. Tanırım ben onu. Kes lan sümsük. Bu meseleyi çözeceğiz. Sen çözeceksin. Yoksa canını okurum senin. Baba bunu akşam konuşsak. Ne konuşacağız be? Parayı alsan iyi olur, yoksa evladım falan demem benzetirim. Alırım şişeyi şeyi şuraya gelir basarım narayı. Ondan sonra zor çalışırsın burada. Ne demek vermedi lan? Manyak mısın sen? İsteseydin, yalvarsaydın, ağlasaydın. Hüdük nasıl vermedi? Vermedi işte baba. İstedim. Aptal herif, aptalsın sen, aptal. Baba... Beni öldürtmek mi istiyorsun sen ha? Öldürtmek mi? Baba sen de niye kumar oynarsın ki? Sana sormadık. Sormadık sana. Sen kim oluyorsun lan kim? Çaresi var Cihan. Bir çaresi var. Şu yaşlı baban için yaparsın değil mi bunu? Çok basit. Herkes yapıyor. Nice kalın kafalı bu işte ekmek yiyor. Nedir? Çok basit. Çok. Çıkacaksın sokağa. Dizlerinin feri kaçmış. Böyle çantasına sıkı sıkı sarılmış bir hatun kestireceksin gözüne. Ve? Ve? Çantayı kaptığın gibi pır. Bu kadar basit işte. Kap kaç mı? Her ne alsa. En temiz iş. Olmaz. Yapamam ben bunu. Yaparsın. Eşek gibi yapacaksın. Hayır. Akıllı olar azıcık. Yoksa işi de unut. Evi de unut. Ve? Ve o kızı da unut. Şebnemi karıştırma baba. Vallahi yapmazsan öyle bir karıştırırım ki. Rezil ederim seni. Rezil. Yarın bu iş bitecek. Anladın mı? Bitecek. Merve yat artık kızım geç oldu. Tamam babaanne. Hadi bakalım uyku vakti geldi. Merve yattın mı kızım? Merve. Ah! Merve kızım. Ah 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 anasız babasız meleğim. Ah. Dayan kızım dayan dayan yavrum iki gün daha üç gün daha yavrum ah canım benim ah. Bekle. Birlikte gidiyoruz. Nereye? Şu işi halledeceğiz. Kalın kafalı herif. Ama ben işe... Bana bak. Şu parayı aşırmazsan işi de unut. Aşı da unut. Evi de. Hatta o kırıldım yavukluğunu da unut. Anladın mı? Unut. Ben bunu yapamam. Eşek gibi yapacaksın. Eşek gibi. Düş önüme. Bugün, bugün çok önemli kızım. Artık kurtulacaksın inşallah. Gidip muhtarın gönderdiği parayı çekelim. Oradan doğru hastaneye gider. Ameliyat gününü alırız. Canım yanar mı babaanne? Hayır kızım hayır. Aslan gibi olacaksın inşallah. Doktor beye de diyeceğiz ki. Bak biz parayı tas tamam bulduk. Ne lazımsa yap diyeceğiz. Sen de orada olacaksın değil mi babaanne? Elbette kızım elbette. Hep yanındayım Merve'm benim. Kınalı kızım. Hep yanındayım seni. Hadi artık geç kalmayalım. Banka açılmıştır yavrum. Bir banka önüne gitmeli. Para çekip çıkan birini kestiriz gözümüze. Sonra binersin ensesine. Hadi. Aha işte orada. Kalbim basarım o çanta dolu. Kim? Hangisi? Şuradaki. Çocuğunu elinden tutmuş. Bak nasıl sıkı sıkıya sarılmış çantaya. Çaktı mı köfteyi? Şimdi işi bitir. Kirişi kır, sonra evde buluşuruz. Hadi fırla. Koş dedim kaybolacak kadın. Baba. Hadi lan hadi. Hadi. Ferin ulan akbaba gibi indin karın üstüne be, helal sana. Ver bakayım şunu. <laughs> bak Cihan bak. Ulan biz hamsiye çıktık. Kefal takıldı be. Burada neredeyse iki milyar var. İki milyar. Bana bak, yak onların hepsini. İpucu falan kalmasın, yok et hepsini. Ben bunu ıslatırım şimdi. 12, 13, 14, 15, 16, 17. Şunu içteyiz. Sakin ol biraz. Nasıl sakin olurum oğlum? Yavrumun hayat parasıydı o can parasıydı. Ben ne satar ne savarım da bulurum o parayı. Oğlum, <laughs> yavrum of. Teyze elimizden geleni yapacağız ama bu iş o kadar yayıldı ki maalesef önünü alamıyoruz. Keşke canımı alsalardı. Keşke ekmeğimi çalsalardı. Yavrumun doktor parasına dokunmasalardı. Bitti be. Şu şarapçıya bir uğrayalım bakalım. Durmuşu. Peki abi, parayı getirmedi değil mi? Hayır abi. Hadi. Nasılsın aslanım? Durmuş efendi. Sen gelmedin biz gelelim dedik. Hoş geldiniz Mestan Bey. Niye zahmet ettiniz? Kes lan tıraşı. Niye getirmedin parayı ha? Ne yapayım ben şimdi seni? Ee, ben de tam takdim edecektim Mestan Bey. Hazır paramız. Hazır. Para nerede? Bende. Versene lan parayı ne bekliyorsun? Vermeyeceğim. Ulan şimdi sen... Ver ol, ver ol. Geri dur şöyle. Niye vermiyorsun aslanım? Çünkü bu para bizim değil. Kimin peki? Bir yaşlı kadının. Torunu da vardı. Çaldınız mı? Evet. Peki nereye götürüyorsun şimdi bu parayı? Sahibine vereceğim. İyi düşündün mü? Evet. <laughs> Vallahi ben sana mani olmam. Ama babun olacak bu zurnaya iki delik de ben açarım bilmiş ol. Git öyle esaslanım hadi. Seni aptal seni. <laughs> ne yapıyorsun sen? Beni öldürecekler. Öldürecekler beni. Öldürecekler. Cihal! Gitme. Ne olur oğlum gitme. Şey, benim. Çantanızı getirdim. Sen? Evet, çantanızı ben çaldım. Ama, ama getirdim. Paranız tamam. Diğer eşyalarınız da. Çantanız biraz yırtıldı ama... Ben... Şey, alın işte. Hepsi bu poşette. İyi ama bu... Bana hakkınızı helal etmenizi dilerim. Sadece... Ben gidip teslim olacağım zaten. Ama siz... Siz helal edin hakkınızı. O... Hasta mı? Evet ama iyileşecek inşallah. Onun için dua edeceğim. Lütfen beni affedin. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.